Merhaba ya, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün hastanede kaçıncı günümüz? Sayayım bakayım. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi. Bugün dördüncü günümüz hastanede. Yarın 5 olacak. Ay, elhamdülillah. Yarın 5 olacak. Pazartesi Allah kısmet ederse, bir sorun olmazsa çıkacağız inşallah. Annem çok iyi. Baya baya iyi. İşte öyle. Buradan hastanenin camından bir video çekeyim atayım size dedim. Kısa bir video. Karacabey Devlet Hastanesi'ndeyiz. Bugün biliyor musunuz panayırlar olurdu eskiden bizim buralarda. Bugün yine Karacabey'in panayırı var. Panayırlar kalktı. Hemen hemen 20 senedir falan olmuyordu. Bu sene yine düzenleniyor panayır. İnşallah bundan sonra devam eder. Bizim çocukluğumuzda oluyordu. Benim çocuklarım da gördü bir iki aç panayır. Ama yani bir daha bir kaldırdılar, bitirdiler panayırları. Şimdi yeniden yine kuruldu. Dün ilk günüydü, bugün ikinci günü. 3 gün sürüyor. Yani yarın bitecek, yarın son gün. Öyle oluyor bizim burada, 3 gün sürüyor. Bugün panayırın işte ikinci günü. Ben de telefon ettim eşime. Dedim panayır var bugün, ikinci günü, koyu günü oluyor yani, öyle denir bizim burada. Koyu günü. Beni götürür müsün dedim. Olur dedi, akşamüstü gelirim dedi. Ama maşallah ikindi okundu. Benim adam yok meydanlarda. Gelirse bakalım panayıra gideceğiz. Oradan da çekimler yaparım size. Böyle yatıyoruz, kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Maşallah annem de iyi. Yemeğe de başladı. Çok şükür. Yarın değil öbür gün Allah kısmet ederse evimize gideceğiz. Hatta ben bu gece bile gidebilirim. Yani eşim gelirse panayıra götürmeye diye giderken gideceğim onunla. Yarın akşamüstü dönüş yapacağım annemin yanına. Hani gidersem eğer bu akşam evde yatacağım. Yarın akşama dönüş yapacağım. Yarın akşama kardeşim işe giderken bırakacak beni gene buraya. 8, akşam 8, sabah 8 işe gidecek. Akşam bırakacak. Sabah 8'de çıkış yaparsak işte ben de anneme çıkış işlemlerini hallederim. Çantalarını toplarız, eşyalarımızı. Kardeşim de işten çıkarken alır gideriz diye öyle bir planlar yaptık. Bakalım, tabii hep planlarımızın çoğu eşime dayalı. Gelirse işte hem panayıra hem eve gideceğim. Evi bir dolaşayım, geleyim, bakayım bahçemi, çiçeklerimi, ördek miniklerimi. İşte insan evinde bırakmıyor yani. Aklı da evinde oluyor. Öyle. Gelirse gelmezse bir gece daha, iki gece daha kalacağız burada. Hiç sorun değil benim için kalmak. Öyle ama panayırı merak ettiğim için istedim. Yani eşimden gel beni panayıra götür dedim ama bilmiyorum. Çok uzun zamandır olmuyor diye insan görmek istiyor yani.
Öyle bakalım. İkindi okundu. Akşam oldu bugün de. Bugün de cumartesi pazar hafta sonu olduğu için kimse yok. Hastane tımpıs. Hastanenin her yeri bizim yani. Pazar günü de buralarda, pazartesi de buralarda durulmaz. Her yer kaynar. Hafta sonu olduğu için tıffıs her yerde. Tenhacık, sessizcik hastane çok güzel. Kafa dinlemelik. Evet bakın. Böyle yakınlaştırayım. Karşıda görüyor musunuz? Küçücük arabalar geçiyor, otobüsler. Minarenin arka tarafında. Orası da şey otoban. Yeni yapılan İzmir İstanbul otobanı. Karacabey'in yanından geçiyor. Bilmem fark ediliyor mu? Geçen arabalar küçük arabalar. Otoban gözüküyor yani. Görülüyor bak şimdi görülüyor otoban. Öyle işte bakalım. Yollara bakıyoruz. Burası da devlet yolu deniyor ya. Otoban değil. Burası devlet yolu. Edirne, Çanakkale, İstanbul yansının yolları yani. Tamam oldu bakalım şimdilik. Gidersen panelist oradan çekim yapacağım. Görüşmek üzere.